Mezarlık olmasını istemiyorum.
Buranın mezarlık olmasını istemiyoruz.
Bu yerin mezarlık yapılmasını istemiyoruz.
Söz konusu mezarlık yerinin iptaline ilişkin yürütmenin durdurulması istemli iptal davası açılmıştı. Biz bu tabii iptal davamızda söz konusu mezarlık alanının konuyla ilgili ham toprak vasfında olmadığını, verimli bir arazi içerisinde olduğunu, bununla beraber Kuyulu Mahallesi'nin içerisinde başka bir mezarlık alanının olması sebebiyle söz konusu ihtiyacın karşılandığını ve yeterli bir alanın olması hasebiyle de ikinci bir mezarlık alanının gereksiz olduğunu, bununla beraber fizibilite çalışmalarının ve coğrafi özelliklerinin mezarlık alanının yapılmasına engel mahiyette olduğunu, aynı zamanda mezarlıkların inşasıyla ilgili yönergede bulunan birçok hususun dikkate alınmadığını ve bazı kamu kurum ve kuruluşlarca düzenlenen idari işlemlerde söz konusu mezarlık alanının verimli bir arazi olduğunu fakat daha sonra verimsiz bir arazi mahiyetinde olduğu hususlara vurgu yapmıştık. Görüyorsunuz ki şehir hastanesi arkamızda bulunuyor. Şehir hastanesinin yanında mezarlık alanının yapılması bu durumun anayasal anlamda anayasanın 5. maddesine de aykırı olduğunu beyan etmiştik davamızda. Ve konuyla ilgili olarak da yürütmenin durdurulması istemimiz her ne kadar yerel mahkemece reddedilmiş olsa dahi yaptığımız itirazlar neticesinde yürütmenin durdurulmasına ilişkin istemin reddine olan itirazımız kabul edilmiş olup arazinin keşif ve bilirkişi incelemeleri neticesinde mezarlığa uygun olup olmadığı hususlarına yer verilmesi gerektiği ne karar verilmiştir ve bu durum tarafımızda tebliğ edilmiştir. Burada birçok mağdur insan vardır. Bu mağduriyet alanlarının ve malik oldukları taşınmazlarının bu durumdan etkilenmesi sebebiyledir ve menfaatlerinin de doğrudan etkilenmesi sebebiyledir. Aynı zamanda görüyorsunuz ki şu çam arazileri, çam ağaçlarının olduğu kısımda ilkokul bulunmaktadır. Ve ilkokulda okuyan birçok öğrenci bu durumdan da doğrudan veya dolaylı olarak etkilenecektir. Psikolojik anlamda manevi bütünlükleri sarsılma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Nihayetinde mezarlık yerinin inşası oldukça büyük hasarlara sebep olacak. Bu konuyla ilgili olarak davamızın sonuna kadar takipçisi olacağımızı buradan kamuoyuna duyurmaktayız.
Kuyulu halkından Ömer Alakaya. Aynı zamanda kulüp başkanıyım ve azayım. Bu yerin mezarlık yapılmasını istemiyoruz. Nedenleri şu. Arkamızda bir 50 metre uzağımızda şehir hastanesi yapıldı. Köyümüzün gençlerinin hiçbir spor yapabileceği bir alanları yok.
Bu şeyde kötü alışkanlıkların yaşı ne kadar düşmüşse biz bunları kurtarmak için bu yerin spor kompleksi yapılmasını istiyoruz. Mezarlık yapılmasını istemiyoruz. Küçük yaşlara ilkokula düştüğü bir devirde biz bu gençlere sahip çıkmak istiyoruz. Burada bir spor alanı olsun, bir spor kompleksi olsun, ne bileyim bir taraf bir park olsun, yaşlılar gelsin, çoluğun çocuğun torunuyla burada oynasın. Köyümüzde gidilebilecek hiçbir yer yok mahallemizde. Bu yüzden buranın
Yani insanları ölmeye değil yaşamaya teşvik edelim diyorsunuz.
yaşatmaya, aynen.
Tamam.
Kuyulu Köyü'nde Taner Güner, Kuyulu Deveciler Derneği Başkanıyım. Biz geçen sene burada bir etkinlik yapmıştık. Çok güzel olmuştu. İşte biz buranın mezarlık olması istemiyoruz. Böyle bir etkinlik alan olsun. İşte ne bileyim hastanenin karşısında bir mezarlık olması biraz abas duruyor.
Çok absürt.
Yani mezarlık olduğu zaman buradaki alanların hepsi ölecek. Hepsi gidecek. Yani bu mezarlık bir burada kalmayacak. Buradan aşağı doğru gidecek. Belki kardeş köyüne kadar dayanacak.
Büyükşehir'e gittim. Hem Efeler'e gittim. Mezarlıklar müdürüne gittim. Niye Büyükşehir'de Efeler'de beni kabul etmedi. İlla görüşmem lazım dedim belediye reislerine. Beni kabul etmediler. Niye kabul etmediler? Rica ediyorum kabul etsinler.
Hatta verimsiz bile olsa tamamen köyümüzün hiçbir yeşil alanı, sosyal faaliyet alanı ve en küçük bir basketbol spor sahamız dahi kalmamış oluyor yani bu şekilde. Burası mezarlık olduğunda. Özellikle karşısındayız.